Bu delilde alemin tesadüfler sonucu olamayacağına dair misaller verecek ve kâinat tesadüfen oldu sözünün saçmalığını ortaya koyacağız. Biz İzmir'den Kars'a gideceğiz. İzmir'den kalktık, A kazasına geldik. Önümüze çıkan iki yoldan birini seçtik. Seçimimiz isabetliymiş. B kazasına vardık. Orada önümüze üç yol çıktı. Kafadan atıp üçüncü yoldan gittik. Yine doğru çıktı. C kazasına vardık. Orada önümüze dört yol daha çıktı. Sonunda Kars'a en yakın olduğumuz noktada önümüze 1000 yol çıksa ve biz yine kafadan atıp 375. yolu seçsek ve Kars'a varsak. Kars'a tesadüfen vardığımız kabul edilse bile, devamlı seyahat ederken önümüze çıkan binlerce yoldan her zaman doğru yolu bulmamız, her halükârda bir rehberin varlığına ve bize yol göstermesine bağlanmak zorunda kalınır. Bir atomun hareketi de misalimizdeki bizim hareketimizden farklı değildir. Önünde gidebileceği milyarlarca yol vardır. Ama o hep en iyi yolu seçer. Bir mahlukun vücut bulması, atomun milyarlarca ihtimal içinde en iyi yolu seçmesinin sonucudur.
Atomun seçebileceği milyarlarca yol arasından en iyisine girmesi ancak ve ancak bir müdebbirin emriyle ve bir tercih edicinin tercihiyle olabilir. Başka bir surette olamaz. O halde ey Allah'ı inkâr eden kişi, dinle. Bir insanın önüne çıkan yollardan birini seçerek tesadüfen Kars'a ulaşabileceğini kabul edemezken, nasıl olur da şuursuz ve akılsız atomların milyarlarca yol içinden en uygununu seçebileceğini kabul ediyor ve mahlukların yaratılışını atomların tesadüfi seçimlerine bağlıyorsun? Bunu kabul edene hiç akıllı denilebilir mi? Ard arda 6 kez atılan bir zarın ilk önce 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4, sonra 5 ve daha sonra da 6 gelme olasılığı 1 bölü 6 üzeri 6, yani 46.656 ihtimalde birdir. İnsanın kulak kemiklerinin sayısı ise 6'dır. Bu 6 kemiğin tesadüfen ortaya çıktığı kabul edilse bile, bu kemiklerin şu andaki mevcut sıralarıyla dizilme ihtimali 46.656'da bir ihtimaldir. Bu sadece bir insandaki kulak kemiklerinin tesadüfen dizilme ihtimalidir. Bir de bu dizilişin şu anda yeryüzünde bulunan 7 milyar insanda aynı şekilde olduğunu düşünün. Allah'ı inkâr eden neyi kabul etmek zorunda olduğuna bir baksın ve bundan utansın.
Yine elimize bir zar alıp attığımızda o zarın 4 gelme ihtimali 6'da 1'dir. İki zarı aynı anda atsak ikisinin de 4 gelme ihtimali 36'da 1'dir. İki zarı iki defa atıp her ikisinde de iki zarın 4 gelme ihtimali ise 1296'da 1'dir. 4 defa peş peşe attığımızda her iki zarın da her defasında 4 gelme ihtimali ise 1.679.616'da 1'dir. Acaba iki zarın 4 defa peş peşe 4 gelme ihtimali 1.679.616'da 1 ise bir insanın vücudunda bulunan 206 kemiğin birbirine uygun olarak gelme ihtimali acaba kaçta kaçtır? Yani şunu düşünelim. Faraza bütün kemiklerin tesadüfen yaratıldığını düşünüyoruz. Bizler bu kemikleri aldık ve bir torbaya koyduk. Her defasında bir kemik çekeceğiz ve iskeletimizin dizilişini oluşturmaya çalışacağız. Yanlış bir kemik çektiğimizde o ana kadar çektiğimiz doğru kemikleri tekrar torbaya koyup baştan başlayacağız. Acaba 206 kemiği doğru olarak çekebilme ihtimalimiz kaçta kaçtır? Trilyonlarla ifade edilemeyecek kadar çok. Ve şunu unutmayın. Biz bu hesabı kemiklerin tesadüfen yaratıldığını kabul ederek yaptık. Bir de kemiklerin tesadüfen yaratılmasını hesaplamaya kalksak, bir de bunu bir insanda değil, madem yaratılan her insan aynı kemik yapısına sahip, bütün insanlarda yapsak ve buna bir de diğer hayvanları eklesek, acaba böyle bir ihtimal hesaplanabilir ve rakamlarla ifade edilebilir mi? O halde ey Allah'ı inkâr eden kişi, Allah'ı inkâr etmekle nasıl bir ihtimalin vukuunu kabul etmek zorunda kalıyorsun, buna bir bak ve aklını tamamen kaybetmemişsen bundan dön.
Şimdi Ayasofya Camisi'nin tabiat olayları tarafından kendi kendine, mimarı olmadan yapıldığını düşünelim. Bu nasıl olabilir? Batıdan esen rüzgar 11,5 ton kireç, doğudan esen rüzgar 2,37 ton tuğla. Güneydoğudan esen rüzgar 4,3 ton kadar demir getirir. Kuzeyden esen rüzgar 10,7 ton su getirir, buraya döker. Diğer bir taraftan esen rüzgarsa tuğlaları dizer. Başka bir rüzgar çimentoyu yerleştirir ve böylece Ayasofya Camii meydana gelir. Herhalde Ayasofya Camisi'nin ustasını inkâr edip camiyi tesadüfe havale ettiğimizde bundan daha mantıklı bir açıklama olamaz. Şimdi cami ile hücremizi mukayese edelim. Bu cami 1200 metrekare. Bizim hücremizse 5 ila 10 mikron. Bu camiye 5 ila 10 çeşit malzeme, bizim hücremize ise 30.000 çeşit bileşim lazım. Bu camiye lazım olan maddeler kilolar, tonlarla ifade ediliyor. Hücrede ise maddeler mikrogramla ifade edilecek kadar hassas. Zerre kadar değişme olsa hücre bozulur. O halde ey Allah'ı inkâr eden kişi, dinle. Caminin kendi kendine meydana gelmesini kabul edemezken ve buna gülerken, bundan daha acayip bir muhal olan bir hücrenin kendi kendine oluşabileceğine nasıl imkân veriyorsun?
Bir maymunu daktilonun karşısına oturtalım. Maymun daktilonun tuşlarına rastgele dokunsun. Böyle rastgele yapılan hamleler neticesinde anlamlı bir kelimenin oluşması mümkün müdür? Ya anlamlı bir cümlenin oluşması ya da anlamlı bir sayfanın? Peki anlamlı bir kitabın oluşması ihtimal dahilinde midir? Elbette hayır. Böyle bir maymunu daktilo başına oturtsak, A harfini yazma ihtimali 29'da 1'dir. At yazma ihtimali ise 841'de 1'dir. Mesela 7 harfli tesadüf yazma ihtimali 1 bölü 29 üzeri 7, yani 17 milyar 249 milyon 876 bin 309'da 1'dir. Bu ise zaman bakımından da imkânsızdır. Acaba insan ve diğer canlılar 7 harfli bir kelimeden daha mükemmel değil midir? Canlıları bir tarafa bırakarak tek bir DNA'ya baksak, bir DNA molekülünde yaklaşık olarak 3,5 milyar nükleotit, yani 3,5 milyar harf bulunur. 7 harften oluşan bir kelimenin tesadüfen oluşma ihtimali 17 milyar 249 milyon 876 bin 309'da 1 ise, acaba bir tek DNA'daki 3,5 milyar harfin tesadüfen oluşma ihtimali nedir? Dünya üzerindeki bütün elverişli atomları kullanmak şartıyla Dünyanın yaratılışından bu yana kadar geçen zaman içinde bir tek proteini tesadüfen elde edebilme ihtimali 1 bölü 10 üzeri 161'dir. Yani 10 rakamını 161 defa kendisiyle çarpın ya da 10 rakamının sağına 161 tane sıfır koyun. İşte bir proteinin tesadüfen oluşma ihtimali bu kadar ihtimalden sadece bir ihtimaldir. Fakat iş bu kadarla da bitmiyor. Zira en küçük bir canlı için 238 protein daha gerekmektedir. Bu kadar proteinin tesadüfen oluşma ihtimalini telaffuz etmek isterseniz, trilyon kelimesini 9975 defa tekrarlamanız gerekir ki bu yaklaşık 2 saatinizi alır. Sonra çıkan rakamı 10'la çarpınız. İşte bir canlıdaki proteinlerin tesadüfen oluşması ihtimali bu kadar ihtimalden bir ihtimaldir. Hal böyleyken kainatın tesadüfler sonucu meydana geldiğini iddia edenin aklından şüphe edilmez mi?